Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Sinekçi köyünde Dur Küçükbaş Hayvan Çiftliği'ne misafir olduk. Yanımda Ümit Dur Bey var. Kendisi inşaat mühendisi. E, işletmeyi gezdik, dolaştık. E, güzel bir mantıkla kurgulamışsınız. Tabii inşaat mühendisi olduğunuz için o konuyu iyi bir düşünmüşsünüz.
Evet.
iki bin on dokuzda burayı kurduğunuzda mesela takriben ne kadar para harcadık? Bugün kurmaya kalksak ne kadar? Siz bir inşaat mühendisisiniz.
<laughs> Evet. Küçükbaş işletmesinde karlılığı arttıran ana faktörlerden biri olarak görüyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden mutlaka e, buradan başlayacak arkadaşlara da söylemek isterim ki hani bunları düşünerek bu işe girsin.
Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Sinekçi köyünde Dur Küçükbaş Hayvan Çiftliği'ne misafir olduk. Yanımda Ümit Dur Bey var. Kendisi inşaat mühendisi. Babası da Sebahattin Dur Bey. Baba oğul bu işletmeyi iki bin on dokuz yılında kurmuşlar. Kendileriyle e, e, sosyal medya aracılığıyla haberleştik. Kendisi sağ olsun bizi davet etti. Gelin dedi bir tanışalım. Hem dedi bir çekim yaparız. E, buradaki inşaat kısmından ve e, hayvan yetiştiriciliğinden bahsedelim şeklinde. Bizim için çok güzel oldu. Ben de notlarımı aldım. Kendisiyle şimdi çiftliği hızlı bir şekilde size aktarmak istiyoruz. E, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ümit Bey merhabalar abi.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sağ olun abi. Çok teşekkürler. E, bizi davet ettiğiniz için sağ olun. E, işletmeyi gezdik, dolaştık. E, güzel bir mantıkla kurgulamışsınız. Tabii inşaat mühendisi olduğunuz için o konuyu iyi bir düşünmüşsünüz.
Evet.
E, ne zaman kurdunuz abi? Hangi e, aşamadasınız? Neler yapmak istiyorsunuz? Biraz kısaca bahseder misiniz?
Evet, yani burayı biz iki bin on dokuz yılında inşaat faaliyetine başladık. Aynı yıl içerisinde de bitirdik. Çanakkale ili Biga ilçesi Sinekçi Köyü'nde yirmi yedi dekar arazi üzerine bin metrekarede kapalı alan olarak küçükbaş hayvan çiftliğimizi kurduk. iki bin yirmi yılından günümüze kadar da küçükbaş hayvancılık faaliyetini burada sürdürüyoruz.
Çok güzel abi. E, mesela hangi ırklarınız var şu anda abi? E, hayvan olarak neyle başladınız? Et üzerine mi çalışıyorsunuz?
Hı hı. Tabii et üzerine çalışıyoruz. Biz bölge piyasasını, pazarını araştırdık. Et bizim için burada daha uygun olacağını düşündük. Bir çekirdek elit sürü yaratmak istedik öncelikle. Bunun için de farklı bölgelerden, dört beş tane farklı yerden koyunlarımızı alarak bir çekirdek sürü oluşturduk. Dediğim gibi genetik aktarım güzel koçlarla destekleyip bu çekirdek elit sürüyü genişletmeye çalışıyoruz.
Irk olarak şu anda abi merinos, kıvırcık.
İlk ırk olarak merinos bizim bölgemizin kıvırcığından da var.
Ve Ile-de-France e, melezlerimiz var şu anda. üç etapta gidiyoruz ama uzun vadede tabii Merinos'la Ile-de-France daha önceliğimiz olacaktır.
Çok güzel abi. Şimdi abi burasını kurgularken e, ana kısmını on iki metre e, genişlik yaptık dediniz.
Evet.
Yan tarafa bir altı metrelik kanat genişliği yaptık. Bu tarafı da seçmeli bir şekilde bıraktığınızı söylediniz.
Hı hı. Evet, evet.
E, genişlemeye müsait bir şekilde.
Şimdi biz ilk etapta burayı yaparken on iki metre olarak düşündük. on iki metre genişliğinde ve elli metre uzunluğunda planladık. on ikiye elli yaptıktan sonra altı metre kuzey cephesine doğru genişletmeye karar verdik. Biraz daha yer hacmini genişletmek istedik. altı metre kuzey cephesine doğru genişlettik. O tarafa da yığma tuğladan duvar ördük. Bizim burası biraz daha kuzey cephesi, siz de biliyorsunuz denizin olduğu kısım daha çok rüzgar alır.
Evet, bu taraf deniz.
Kış ayları özellikle daha korunma amaçlı yaptık. Sol tarafını e, trapez saçla kapattık biz. Ama ileride e, işletmemizi büyütürsek e, sol taraftaki saç trapezi de demonte şekilde söküp e, altı metrede sol tarafa genişleterek daha simetrik bir e, yapı haline getirebiliriz diye.
Çok güzel. İçeri geçebiliriz abi isterseniz.
Tabii tabii buyurun.
Hep beraber izleyenlerle gösterelim. Şimdi abi işletmenin ilk yarım kısmı kaba yem deposu, konsantre yemler kısmı var.
Evet.
Ee, sağ taraf dediğiniz gibi kuzey cephe, bu taraftan görüldüğü üzere e, trapez saç dış tarafı muhtemelen, doğru mu?
Evet, evet.
İç tarafında da bir tuğla duvar e, kurgulamış olduk.
Evet. Buradaki trapez saçı da biz yaklaşık iki metreye geçik bir duvar yaptık. Üzerine de bir metre gibi bir saç trapezle kapattık. Hani çok gerektiği takdirde hava sirkülasyonunu daha hızlı bir şekilde yapabilmek için onlar da montajını söküp hava aldırmasını daha iyi sağlayabiliyoruz.
Çok güzel. Üst tarafı demek istiyoruz.
Tabii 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 aynen.
Tamam. Bu tarafta da doğrudan trapez saç kullandık.
Burasını da trapez saç olarak kullandık. Dediğim gibi yarın öbür gün büyütmemiz gerektiğinde trapez saçı söküp altı metre daha genişletip tekrar aynı saç trapezi kullanabileceğiz.
Tamam. Üst tarafta abi eternit.
Ethernet kullandık. Biz bölge yapısı olarak e, işletme yapmadan önce de gittik birçok çiftliği araştırdık. E, terleme sorunu olduğunu özellikle tespit ettik. Ethernet kullanımında e, terlemenin daha az olduğunu e, gördük. Ve e, binanın yüksekliğini de ona göre uyarlayıp e, Ethernet bizim için daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz.
Mesela üst tarafta ve yan tarafın bağlantı kısmında komple yatay bir açıklık var. Buradan da hava sirkülasyonu
Evet, evet. Buradan da hava sirkülasyonunu sağlıyoruz. E, bizim e, zeminimiz de zaten kot farkından dolayı yaklaşık elli metrede bir metre gibi bir kot farkımız var. Bu doğal eğimden de faydalanmak istedik.
mesela yüzde kaça tekabül ediyor? iki mi? üç mü?
Aynen, yani yüz metrede şey elli metrede bir metre dersek yüzde iki gibi bir eğimimiz var burada.
Hemen hemen. Hı hı.
Burada da yaklaşık binanın başlangıcından bitişi itibariyle bir metre kadar bir fark var. Hı hı. Ama genel anlamda da yüksekliğimiz beş metre gibi bir yüksekliği buluyor alt kısımda özellikle.
Evet.
beş metre yükseklik de bizim hava sirkülasyonu için ve kirli havanın yükselip E, bacalardan dışarı çıkması için çok yeterli.
Bir de dediniz ki burasını biz beton yapabilirdik ama yapmak istemedik.
Evet.
Doğal toprağın o çekim gücünden yararlanmak istedik.
Tabii tabii.
Hem de bu araziyi öldürmemiş olduk şeklinde.
Aynen ya beton e, küçükbaş hayvan için biraz daha e, negatif sonuçları var.
Evet.
Onu gördük biz. Özellikle tabii zemini kullanmak istedik burada. E, dediğim gibi e, tarım da yapıyoruz aynı zamanda.
Evet.
E, burada bizim samanımız da her zaman bulunuyor. O filtre özelliğini de kullanıyor samanın, e, hayvanın altını kuru tutmak için. O yüzden bizim için toprak olması koyun için çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Çok iyi. Artı maliyette ilk yatırım maliyetini de düşürmüş oldunuz.
Tabii, tabii.
O da bir bize avantaj gibi oldu. iki bin on dokuzda burayı kurduğunuzda mesela takriben ne kadar para harcadık? Bugün kurmaya kalksak ne kadar? Siz bir inşaat mühendisisiniz.
<laughs> Evet.
Hani demirin her şeyin fiyatı arttı malum, soracak olanlar olabilir izleyenlerden.
Tabii doğru diyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey, biz bunu iki bin on dokuz yılında kurduğumuzda birim metrekare maliyetleri farklıydı. Şu an çok farklı. Yaklaşık dört katına kadar çıkmış durumda.
Evet.
Yani biz yaptığımız hesapta yaklaşık üç nokta yedi katına kadar tekabül ediyor. Metrekare maliyeti iki bin on dokuz yılında yaklaşık üç yüz T L civarındaydı. Biz buraya yaparken iki yüz elli ile üç yüz bin T L bir maliyetimiz oldu. Şu an yapsanız dokuz yüz ile bir milyon T L arasında oynar.
Evet. üç kattan fazla bir artış oldu.
üç kattan fazla.
Artı
Tabii yani bunu şeyi de söylemek istiyorum burada. Yani e, yanlış anlaşılma da olmasın. E, burada sizin kullandığınız malzemeden tutun, e, yaptığınız işçiliğe kadar her şey birim fiyatta oynatır.
evet. Etki ediyor.
Yani sandviç panel de kullanabilirsiniz. Saç trapez, trapez saç da kullanabilirsiniz. Ethernet de kullanabilirsiniz. Bunların hepsi e, birim kare maliyetlerinde oynar.
Maliyete etki etmiş oluyor.
Tabii, tabii.
Çok güzel abi. Şimdi abi bu tarafa doğru geçelim. Anaç kısımlarını bir e, hep beraber görmüş olalım tekrardan.
Tabii.
E, toplamda abi kaç tane anacımız vardı?
Şu anda yüz yirmiye yakın anacımız var içeride. Ee, doğumlarımız aynı zamanda devam ediyor. Ee, yaklaşık elli beş e, koyunumuz şu anda doğum yaptı.
Tamam.
seksene yakında e, kuzumuz var.
Ne güzel.
Aynı zamanda doğumlarımıza devam ettiğini söyleyebiliriz.
Tamam. Şu tarafta doğum bölmeleri vardı abi.
Evet, doğum bölümlerimiz var.
Onlara bir baksak.
İsterseniz orayı da bir gösterelim.
Doğum yapanlar ilk etapta.
Aman dikkat edin. Aman abi.
Evet, korkutmayalım hayvanları.
İçeri girelim mi? Buradan mı çekelim?
İsterseniz görelim.
Girelim daha iyi olur.
Daha rahat olur.
Burada biraz açmada sıkıntı var gibi.
Yeni doğum yapmış olan hayvanların doğum bölmeleri burada.
Evet.
Annelerle kuzular ilk burada tanışıyorlar.
Evet, evet.
Ee, ne kadar burada kalıyorlar abi? Sonraki süreç nasıl oluyor?
Ya şimdi biz ilk doğum protokolünü e, açıkçası hayvan kendi bulunduğu ortamda yapıyoruz. Yani e, strese girsin istemiyoruz. E, sürü içerisinde doğum yaptırıyoruz. Ayrı bir bölmeye almıyoruz. Çünkü bunu daha önce denedik. Hayvan stres yapıyor, doğumda zorluk çekiyor. E, ilk doğum e, yapıldıktan sonra e, ikinci aşama olarak buraya alıyoruz. E, burada ilk doğum protokollerini gerçekleştiriyoruz. E, yaklaşık üç gün annesiyle e, Daha iyi kaynaşsın diye bu bölümde tutuyoruz. Üçüncü, dördüncü günden sonra karşı tarafta bir iki haftalık kalma süresi oluyor.
Evet.
Orada da yaklaşık on ile on beş koyun arasında koyunlarımız var. Orada dediğim gibi iki üç hafta gibi bir süreden sonra tamamen annesiyle kaynaşmasını tamamladıktan sonra tamamen kuzulu koyun bölmesine alıyoruz.
Çok güzel. Ee, burada takriben üçüncü haftadan itibaren kuzularımız e, anneleriyle bir arada kalıyor. Artı kaşağına e, koymuş olduğunuz kuzu yemlerinden de tüketmeye başlıyorlar.
Tabii. Aynen öyle. İlk üç hafta dediğimiz gibi annesiyle kaynaşmasını e, tamamladıktan sonra bu bölüme alıyoruz. E, kuzularımız da zaten yaklaşık bir aydan sonra e, yemle tanışmaya başlıyorlar. E, dediğimiz gibi burada istedikleri zaman içeri girip yem yiyip istedikleri zaman annelerini emiyorlar. iki üçüncü ayda farklı bir protokol izliyoruz biz burada. E, gerekirse kuzularımızı kapatıyoruz. E, anneleri daha e, rahat bir şekilde beslenmesini sağlıyor. E, daha bölmeli bir kademeli şekilde emziriyoruz.
Evet.
Ona göre e, yavaş yavaş düzenliyoruz.
Özellikle siz burada e, sekiz ayda bir mutlaka bir yavru almaya çalışıyorsunuz.
Evet.
E, bazen de dokuz onuncu aya doğru e, kaydı oluyor. Yıpranma payına bağlı olarak yani.
Tabii yani ortalama biz burada karlılık amacı gözeterek sekiz ayda bir kuzu almayı planlıyoruz. Bunu da gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz ama e, tabii ekstrem durumlar da oluyor. Yani hayvanın kondisyonuna bakarak, özellikle annenin kondisyonuna bakarak dokuz ay, on aya kadar uzattığımız zamanlar da oluyor. Yani hayvanı da yıpratmak istemiyoruz açıkçası.
Çok güzel. Şimdi arkamızda mesela sürüde hayvanlar var. E, içinde de koç var. Ile-de-France koç sanırım.
Evet.
E, kaçıncı mesela haftadan itibaren doğumdan sonra koçu içerisine bırakıyoruz? Yoksa devamlı burada içinde koç oluyor mu?
Ya şimdi doğumlarımız başladıktan itibaren yaklaşık bir ay sonra koçumuzu içine koyuyoruz biz.
Evet.
Ee, dediğim gibi zaten burada farklı bir rasyon uyguluyoruz, yem rasyonu. Ee, yaklaşık iki buçuk ay içerisinde de koyundan e, annesi, şey, kuzuyu annesinden aramaya başladığımızdan itibaren de e, flashing uygulamasına geçmeye başlıyoruz.
yetmiş beşinci günde ortalama kuzuları olduktan sonra anneye e, nişasta ağırlıklı, e, tane ağırlıklı bir besleme yapıyoruz.
Tabii, tabii. Tane ağırlıklı diyebiliriz. Arpa buğday ağırlıklı diyebiliriz burada. Bu ovülasyon sürecinde e, yumurtalıkları daha fazla geliştirip aynı zamanda koçumuzu da katıp e, koçlama işlemine başlamış oluyoruz.
Çok güzel. Şimdi burada sizin e, yine ön plana çıkan bir özellik abi, tarıma dayalı hayvancılık yapmanız.
Tabii.
E, hangi e, bitkisel tarımı yapıyorsunuz? Bu hayvanlar için neler ekiyorsunuz?
Tabii yani biz burada e, yaklaşık üç yüz üç yüz elli dönüm arası e, arazi işliyoruz. E, arpamızı, e, buğdayımızı, yoncamızı, ayçiçeğimizi, e, silajlık mısırımızı, tane mısırımızı, e, tüm e, kaba yem ve e, fabrika yemi hariç kesif yemimizi kendimizden karşılıyoruz.
Evet.
Yani bu da zaten e, Bir küçükbaş işletmesinde karlılığı arttıran ana faktörlerden biri olarak görüyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden mutlaka e, buradan başlayacak arkadaşlara da söylemek isterim ki hani bunları düşünerek bu işe girsinler.
Mutlaka. Çünkü siz kendinizi yetiştirdiğinizde belli bir dönemde hasat ediyorsunuz. Belli bir stokla gidiyorsunuz ve onun birim maliyeti değişmiyor yıl boyunca.
Tabii.
Eğer ki siz iki ya üç ayda bir alım yaptığınız takdirde güncel borsa fiyatlarından etkilenmiş olunuyor ve kardan e, feragat etmiş gibi oluyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
E, yazın abi mesela anızlara salıyor musunuz hayvanları?
Evet.
Etrafınızdaki mesela komşu tarlalardan hani e, boş durumda o anda işleme alınmayan tarlalardan yararlanıyor musunuz?
Hı hı. Tabii yararlanıyoruz. Ee, şöyle bizim burada e, meramız var, köy meramız. Ama köy meramız yaklaşık bundan e, yanlış hatırlamıyorsam on yıl önce falan bir ıslah çalışmasına dahil edilmiş. E, ıslah çalışması pek e, iyi olmamış açıkçası. O yüzden mera faydalanımız biraz e, düşük diyebiliriz. Ama bizim burada yaz aylarında özellikle e, biçim, yani hasat zamanı başladıktan sonra e, bol başaklı yerlerimiz oluyor. Veya bozmalar dediğimiz bizim burada işte domates bozması olsun veya e, yonca bozması olsun. Buralara sokuyor, e, götürüyoruz koyunlarımızı. dört beş tane de farklı bölgemiz var burada. E, oralarda hayvanlarımızı gezdirerek farklı farklı yerlerde e, yaklaşık dört beş ay dışarıda e, meradan veya dediğim gibi bozmalardan faydalanma şansımız oluyor.
Çok güzel. Şu bahçeye çıkabilir miyiz abi?
Tabii tabii buyurun.
Hep beraber bir bahçeye doğru yavaş yavaş gidelim. Hayvanları korkutmadan. Burada kapanlarınız var mesela.
Evet.
E, kapanları hangi amaçla kullanıyorsunuz? Diyelim ki aşılamada kullanılır. Sağım yap, yapıyor musunuz? Fazla meme.
Sağım yapmıyoruz biz burada, dediğim gibi e, et üzerine çalışıyoruz ama şimdi şöyle bir şey e, biz gözlemledik.
Evet.
Özellikle pilot uygulama olarak da bunları aldık, bir denedik biz. E, özellikle bizim aşı süreçlerimiz oluyor.
Evet.
E, aşı süreçlerimizde bazen e, hayvanların gebe olduğu döneme denk geliyor. Bu bölümde hayvanları sıkıştırarak aşı yapmaya pek doğru olmadığını gördük.
Doğru. Hı hı.
O yüzden de bu kapan sistemlerini kurduk. E, güzel de işliyorlar. Şimdi yem karma da aldık.
Çok güzel.
Yem karma makinesiyle birlikte e, daha iyi bir şekilde kullanacağız.
Tamam.
E, hayvanlar buraya girdiklerinde yemlerini yerken otomatik kilitleniyorlar.
Evet.
E, aşı yaparken de e, herhangi bir sıkıntı olmadan, hayvanlar sıkışmadan, gebeliğine herhangi bir negatif anlamda etki etmeden güzel bir şekilde yapacağız.
Yani küçükbaş hayvancılıkta olmazsa olmazlardan bir tanesi kapanlar diyebiliriz.
Tabii tabii. Yani mutlaka olunması gerekiyor.
Evet.
Yani e, şunu bile görüyoruz. Yani e, bizim e, koyunlarımızda özellikle üçüzlük oluyor. E, bazen süt yetmediği zamanlar oluyor. Veya şu şekilde e, kuzularımızı e, koyunlarımızdan ayırırken süt aşamasında e, sağmamız gerektiği zamanlar oluyor. Herhangi bir meme hastalığına, mastite sebebiyet vermemek amacıyla. Teker teker tutup sağmaktansa en azından kitle anlamdayken sağmak çok daha mantıklı oluyor.
Yani olur da hani Allah korusun belki kuzu ölür, anne boşta kalır. Onun memesini boşaltmak için o dönem yine elimize atmamız gerekebilir diyebiliriz.
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Şu tarafa çıkalım abi.
Evet, gezinti avlusu. Alt taraf dere falan mı geçiyor alt taraftan?
Evet, orada deremiz var. Sinekçiköy Deresi olarak geçiyor orası.
Tamam.
Ee, buradan dediğim gibi yirmi yedi dekar alan e, bu kısım oluyor. Yan tarafta e, kira ile birlikte yaklaşık elli dekar bir alan içerisinde bulunuyor. Bu elli dekar alanı da koyunlarımız için kullanıyoruz.
Ya özellikle bir yirmi dekar burada ryegrass ekiyorsunuz.
Evet.
Yan tarafı arpa dedik. Bu taraflar çayır otları.
Çayır, çayır otları var.
Zaman zaman çıkartıyorsunuz. Kar kalktıktan sonra özellikle Mart ayıyla beraber burada.
Tabii. Özellikle kış aylarında meraya çıkarmadığımız zamanlar e, hayvanların enerjini karşılamak amacıyla özellikle kuzulu koyunlarda da bu protokolü izliyoruz biz.
Evet.
E, süt veriminde artış için, e, kuzuların daha rahat doymaları için bu bölümde e, dediğim gibi ryegrass, e, arpa, çayır otu bu şekilde beslemeye dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Yem karma almanız da çok güzel olmuş.
Hı hı.
Hem burada kaba yemin mesela kullanımını kışın daha e, sağlıklı yapacağız.
Hı hı.
Çünkü e, onu rahatsız etmeyelim. Biz bu tarafa geçelim.
<laughs> Bu tarafa geçelim. Evet.
Yani hem e, kaba yemde zayiatın önüne geçmiş olacağız.
Tabii.
Olası bir yere atmaların önüne geçmiş olacağız. E, o açıdan iyi. Hem şaftlı bir e, makine tercih etmişsiniz hem elektrikli.
Evet.
Ya bu konuda araştırmışsınız anladığım kadarıyla.
Evet, o konuda araştırdık. Şimdi dediğim gibi biz tarımla uğraşıyoruz. Elimizde mevcut iki adet traktör var ama zamanı geliyor bu iki traktörü de tarımda kullanmak zorunda kalıyoruz. Özellikle gübre atma zamanlarında. Öyle olduğunda da burada çalışan arkadaşlarımızın en azından bir traktöre ihtiyaç duymadan elektrikli işin çözebilmesini sağlıyoruz. Dediğim gibi yaz aylarında da farklı bir bölgede kullanacaksak zaten portatif bir makine istediğiniz tarafa götürebiliyorsunuz. O şekilde traktörle, şaft sistemiyle çalışıyor.
Doğru. Geçtiğimiz yıl biraz mısır sılajına ilişkin bir tecrübeniz olmuş.
Evet.
Ee, onu biraz anlatabilir misiniz? Nasıl bir çözüm ürettiniz? Ne yaptınız? Bu sene ne yapmayı planladınız?
Evet. Ya şimdi biz aslında büyükbaş hayvancılık da yapıyoruz. Geçmişimizde büyükbaş hayvancılık var. Yaklaşık iki yıl öncesine kadar yetmiş adet de büyükbaş hayvanımız vardı. Şu an biraz daha azalttık. Büyükbaş hayvanda silajı çok yoğun kullanıyoruz biz. Küçükbaş hayvanda da ilk etapta kullandık. Geçen kullandığımızda bazı ayak rahatsızlıkları olduğunu gördük, tespit ettik. Biraz daha asitik özelliğinden kaynaklandığını düşündük. Ama toksin bağlayıcı ilave ederek bunları çözdük. Bu yıl tam anlamıyla silaj kullanmıyoruz ama önümüzdeki yıl tekrar kullanacağız. Ama kullanırken dikkat edilmesi gereken bir gıda maddesi. Bunu özellikle söyleyebilirim.
Çok güzel. Ee, orta taraftaki gebe koyunların olduğu yere geçebilir miyiz?
Aha, tabii.
Tamam.
İsterseniz içeriden geçelim.
İçeriden geçelim hep beraber.
E, ortadaki gebe koyunların olduğu bölüme geldik.
Evet.
E, burada mesela e, şu yan tarafta koç katıldıktan sonra ne kadar o tarafta kalıyor abi? Bu tarafa kaçıncı aydan itibaren e, ağır gebeler ayırıyorsunuz?
Şimdi şu şekil yapıyoruz biz. Ee, dediğim gibi yan kısımda e, koçlanma işlemi tamamlandıktan sonra e, koyunlarımızı bu tarafa katıyoruz. Nasıl katıyoruz? Dediğim gibi kuzusu üç ayı geçtikten sonra ve koç alım sürecini tamamladıktan sonra yavaş yavaş bu bölmeye koyunlarımızı alıyoruz.
Evet. Sakin, sakin. Yavaş.
Evet, şu an dışarı çıkıyorlar.
Yavaş oğlum, yavaş kızım, yavaş.
<laughs>
Yavaş, acele etmeyin. Aman, aman, aman.
Evet. Bu bölmeye alıyoruz. Burada da normal besleme protokolünü izliyoruz biz.
Evet.
E, belirli bir süre burada kaldıktan sonra gebeliğin e, tekrar son bir buçuk ayında özel bir beslemeye alıyoruz kuzu gelişimini sağlamak amacıyla.
İçerideki kuzuların özellikle anneyi yıprattığı bir dönem oluyor.
Tabii.
Son bir buçuk ay ciddi anlamda annenin rezervlerine e, e, şey yapmış oluyor, yüklenmiş oluyor.
Tabii. Evet.
O noktada siz takviyesini yapıyorsunuz.
Tabii takviye yapmamız gerekiyor. Yani kuzu gelişimi özellikle sizin dediğiniz gibi son bir buçuk ayda gerçekleşiyor. yüzde yetmiş aşamasında bildiğim kadarıyla. O yüzden ek e, gıda takviyesi mutlaka yapıyoruz. Yapmamız gerekiyor. E, yaptıktan sonra da bunun pozitif anlamda çok sonucunu gördük diyebiliriz.
Çok güzel. Son bir buçuk ay mesela örnek günlük bir koyun başına ne kadar bir e, ürün veriyoruz? Yani ne kadar ot veriyoruz, ne kadar arpa veriyoruz, mısır takriben bir kilo verebilir miyiz?
Ya açıkçası biz burada e, değişiyor. Nasıl değişiyor? Dediğim gibi dışarıda ektiğimiz bir arsa var. E, buradan faydalanmasını sağlıyoruz ama çok salmıyoruz. Yani e, dediğim gibi rumen hacmini çok genişletmek istemiyoruz. E, biraz yonca takviyesi yapıyoruz ama az olacak şekilde. E, son bir buçuk ay içerisinde kademeli bir şekilde e, arpa ve buğday takviyesi yaptığımız oluyor. Buğday çok değil de arpa olduğunu söyleyebilirim. Hem koyunda enerji ihtiyacını çok iyi bir şekilde karşılıyor. Hem dediğim gibi rumende o fazla hacme sebebiyet vermediğinden dolayı hayvanda bir sıkışma olmuyor. Ama arpa genel anlamda bizim e, ana gıda maddemiz diyebiliriz özellikle o süreçte.
Günlük mesela yarım kilo falan düşer mi buradaki gruba?
Tabii o, o, o civarda yani dediğim gibi koyunun kondisyonuna göre, ağırlığına göre de değişiyor. Ona göre bir rasyon düzenliyoruz.
Fabrika yemi olarak mesela bu dönemde bir fabrika yemi veriyor musunuz? Yoksa doğumdan itibaren veriyorsunuz?
Doğumdan itibaren veriyoruz desek daha doğru olacak o konuda. E, süt yemi takviyesi yapıyoruz.
Evet.
E, özellikle yeni doğum yapmış hayvanlarda e, dediğiniz gibi kuzular e, anneyi biraz yıpratıyor. Enerjisini alıyor. O, o bölümde özellikle yapıyoruz. Ama e, gebeliğin son bir buçuk ayında da dediğim gibi biz burada e, karma yem yaptığımız zamanda da zaten burada işlediğimiz arpa, buğday e, ve tane mısır e, ezip öğütüyoruz. Onları toz şeklinde rasyonumuza katıp besliyoruz.
Çok güzel. Bu seneki mesela doğumlarda ikizlik oranlarınız nasıldı? Önceki yıllara göre bir artan, azalan bir faktör oldu mu? İlk sürünün geldiği zaman nasıldı? Sonra sizin yaptığınız bakım besleme ile nerelere geldi?
Evet. Ya ikizlik oranı tamamen aslında beslemeyle alakalı bir durum olduğunu söyleyebilirim.
Ee, biz koyunlarımızı ilk aldığımızda gebe aldık. Ee, gebe aldığımızda e, koyunlarımız doğumlarını yaptığında yüzde ellilik bir ikizlik oranına sahipti. Ama e, besleme evresini biz yaptıktan sonra, fleshing uygulamasını bizim uygulamamızdan sonra yüzde yetmiş beşe kadar arttı. Şu anda da yüzde yetmiş beş gibi bir ikizlik oranımız olduğunu söyleyebiliriz.
Çok güzel. yüzde elliden yüzde yetmiş beşe yani bilinçli bakım besleme, rahat refah koşulları arttı işte.
Tabii, tabii.
E, iyi bir takviyelerle.
Tabii besleme bu konuda çok önemli. Yani özellikle dediğim gibi ovülasyon sürecinde koyunların gerekli enerji ihtiyacını vermemiz çok çok önemli yumurtalıkların güzel bir şekilde çalışması için.
Kesinlikle. Şu anda yüz yirmi anaç var dedik. Hedefiniz kaç anaç ve damızlık satışı düşünüyor musunuz?
Damızlık satışı aslında yapıyoruz. Yani e, damızlık vasfı taşıyan e, küçük kuzularımızı yaklaşık üç buçuk e, ay civarı olunca ayırıyoruz biz. Ona göre damızlık satışımız da oluyor. Damızlık vasfı taşımayanlara ete veriyoruz. E, genel anlamda bu şekilde.
Takriben iki ay içerisinde e, satışlar başlar mı? Bundan iki ay sonra
Tabii yani biz e, üç buçuk ayı bekliyoruz. Yani tabii tabii yüz gün olsun istiyoruz.
yüz gün falan olsun istiyoruz en azından.
Yani tamamen e, çıksın damızlık vasfı özelliklerini veya ırk özelliklerini tam anlamda yansıtsın. Yemle olan e, ilişkin nasıl olduğunu görelim veya e, dediğim gibi yavaş yavaş dışarıda salmaya başlıyoruz. Çünkü hayvanın sadece midesini e, yeme de alıştırmak istemiyoruz.
Çok güzel.
Ona göre üç buçuk dört ay civarı olunca damızlık satışlarımızı yapıyoruz.
Mart sonu Nisan ayı içerisinde e, damızlık satışıyla alakalı talepleri toplayabilirsiniz.
Tabii. Tabii o şekilde topluyoruz. Şimdi dediğiniz gibi yüz yirmi koyun var zaten. Ee, kısa vadede iki yüz, uzun vadede biz bu yeri yaparken dört yüz anaç koyuna ulaşmayı planlayarak yapmıştık.
Bu tabii burasının.
Ee, dediğim gibi kısa iki yüz, orta üç yüz ve uzun vadede de dört yüz gibi bir rakama ulaşmayı planlıyoruz. Ama bu yılın sonunda, yani on iki ay sonunda iki yüz anaç koyuna ulaşmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Kesim fiyatları ne geçiyor? Ayaktan mı satıyorsunuz? Karkas olarak mı satıyorsunuz?
Şimdi karkas olarak satmaya özen gösteriyoruz biz. Özellikle burada günlük ağırlık artışı takibi de yapıyoruz. Ee, ve canlı et olarak ne kadar randıman verdiğini, yüzde elli beş yüzde elli altı civarlarında bir randıman verdiğini görmek istiyoruz açıkçası.
Evet.
Yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu da bilmek istiyoruz. Ee, genel anlamda e, dediğim gibi e, karkasa vermeyi ön planda tutuyoruz.
E, ortalama bölgede şu an karkas et fiyatlarını biliyor musunuz?
Çok değişkenlik gösteriyor. Şu anda e, piyasaya da geçen de bir araştırma yaptık. E, yanlış hatırlamıyorsam kırk üç lira falan olduğu da söyleniyor. Ama tabii bu sizin elinizdeki e, kuzunun kalitesine, gelişimine bağlı.
Bağlı. Canlı baskül olarak kırk üç T L.
Evet.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz Ümit Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bizimle hızlı bir şekilde bilgileri paylaştınız. Ee, bizi davet ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Ee, sizinle hem işletmenin genel fiziksel koşullarını hem güncel maliyetlerini hem de hayvan varlığına ilişkin detayları bu şekilde kısaca paylaşmak istedik. Atladığımız bir yer varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. Ümit Bey de kanalın altındaki yorumlardan size cevap verecektir. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ümit Bey size de çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Geldiniz, buyurdunuz. Ee, biz de sizi izlemeye devam ediyoruz. Ee, özellikle üreticilerin de izlemesini tavsiye ediyoruz. Ee, bu şekilde etkileşimlerle e, birlikte olarak hem daha iyi öğreneceğiz hem Gördüklerimizden de ders alacağız. Birbirimize paylaşarak her zaman her şey daha güzel olacak.
Sağ olun Ümit Bey. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Sağ olun.